Aa çocuklar bugün şeker treni geliyormuş buraya. Yolda hepimizde şeker verecek. Şeker treni geliyor. Aa karşıdan gözüktü bile şeker treni. Bakın. <laughs> i̇şte işte, işte şeker var. Poyraz'la Ayaz trene şeker doldurmuşlar. Çocuklara çok güzel şekerler dağıtacaklar şimdi. Aaa tren gitti bize şeker vermedi eyvah tren bizi görmedi gidelim yola doğru çıkalım birazcık tren ah trendeki şekerlerin hepsi döküldü eyvah tren kaza yaptı süpermen çabuk koş çabuk treni kurtarmalısın bütün çocuklar şeker bekliyor. Evet. Hadi bakalım süper kahramanlarımızı götürelim. Evet. Kurtaralım şekerlerimizi. Evet. Ah, koca ayı. Şekerleri kaybettiğini anlayınca çok üzüldü, bayıldı burada. Koca çabuk kalk. Şimdi şekerleri kurtaracağız. Evet, Süperman geldi. Hmm, Polis de geldi. Oh, polis de geldi. Kurtarın şekerleri çocuklar. Bütün çocuklar şeker bekliyor. Çok üzüldüler tren onları bırakıp gidince. Eyvah! Hadi bakalım toplayın şekerleri. Toplayabildiniz mi? Bakalım. Aa, bir tane de diğer tarafında kalmış şeker. Onu da alalım. Nerede? Bak, burada. Onları da alalım. Çocukların hepsi şeker bekliyorlar. Hadi bakalım, gidelim. Çocukların hepsi bir yere toplansınlar. Bakalım. Buraya gitmemiz lazım ama. Evet, buraya geldik. Koca ayı da gelsin. Herkes sıraya girsin. Herkes şeker alacak. Başka diğer çocuklar nerede Poyraz? Başka diğer çocuklar. Evet, nerede diğer çocuklar Poyraz? Tren gene gidiyor. Ama yanlış yere gidiyor bu tren ya. Gene bizi bıraktı gitti. Eyvah ya. Ne yapacağız? Trenciye telefon etmemiz lazım. Yanlış yere gidiyorsun. Geri dönsün bu tren. Bizi Abi bıraktı gidiyor. Hiç şeker alamadık biz. Abi size bir telefon. Yaşasın. Tren bize doğru geri geldi. Şekerlerimiz geliyor. Biz de sıraya girdik. Şekerlerimizi bekliyoruz. Çok sevinecek çocuklar. Yuppi! Tren geldi. Yuppi! Şekerler geldi. Evet, treni böyle kenara alalım. Şekerlerimizi de böyle getirelim. Evet, hadi bakalım çocuklar birer tane şeker alın. Evet. Bunu da getirelim. Bu kolay. çocuğa da verelim. Evet Poyraz da aldı. Bu çocuğumuza da verdik şekerimizi. Sıra Koca ayı da. Koca ayı üzülmüş, bayılmıştı şeker alamadı diye. Al bakalım Koca ayı sen de şekerini. Aa çok güzelmiş. Çok lezzetli bu şekerler. Ah, hem de Seninki lollipop sana en güzel şeker geldi. Bana da. Evet Ayaz'a da çok güzel bir şeker geldi. Şimdi bir tane de ördeğimize verelim şeker. Al bakalım ördek. Bu da senin gibi sarı sarı şeker denk geldi sana. Aa ne kaldı? Devimiz kaldı geride. Bu deveciğimize de verelim şekerimizi. Sen, o, onu mu verdin sen Poyraz? Evet. Aferin sana. Koyayım. Hadi bakalım, bütün çocuklar şekerlerini aldılar mı? Evet. evet. Ah, çok güzel. Var mı? Evet. Şekerci treni artık gidebilir. Evet. Kalan şekerleri de kendi aranızda paylaşabilirsiniz. Şekerci treni artık gidiyor şekerlerini dağıttığına göre. Ben daha sonra tekrardan geleceğim çocuklar. Size şeker dağıtmak için yine geleceğim. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Gidiyorum. Çuf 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 çuf. Ah arkadaki çıktı. Yardım edin vagonum çıktı. Yardım edin de bir takalım bunu gidemiyorum. Koca ayı. misin vagonu? Ah ittir. Evet Süpermen de yardım etti. Teşekkür ederim Süpermen. Evet. Şimdi trenimiz gidiyor. Hoşçakalın. Yine geleceğim. Görüşürüz. Geliriz.